Arkadaşlar selamünaleyküm. Videomuzu kısa tutacağım. Şimdi biz aracın sentesine bakacaktık normalde. Sente için geldi. Sonra bir ayrıntı fark ettik ki ne ayrıntı? Beraber görelim. Bakın trigger kayışının hali. Allah'ın sevdiği kuluymuş. Trigger kayışı bu halde çalışmış. O yüzden aldığınız araçların triggerlerini değiştirin. Bilmiyorsanız ya da eski araç sahibi çok güvendiğiniz bir kişi değilse araçlarınızın triggerlerini değiştirin arkadaşlar. Daha sonrasında böyle bir problemle karşılaşırsanız geri dönüşleri olmuyor. Allah'tan biz bu aracı fark ettik. Hemen operasyon yapmaya karar verdik. Trigger set vesaire sipariş ettik. Şimdi geldi, bağlayacağız onları. Komple yenileyeceğiz. Trigger kapaklarını açmaya başladım. Trigger kapaklarını açtığımda gözüme şöyle bir manzara düştü. Bakın bunu ben koymadım. Uzun zamandır orada hiç tozu dahi üzerinden alınmamış halde. Büyük bir ihtimal bu civata ile ilgili problem olduğunu düşünüyorum. Araç sahibi birazdan geldiğinde onunla beraber civatayı alırken beraber bakarız. Şu an hiç dokunmadım bakın. Arkadaşlar aradaki civatayı alıyoruz şimdi. Böyle bir civata çıktı. Kafa kısmı 12 milimetrelik. Devir daim civatasına da benziyor. Değişik bir civataya da benziyor. Bakacağız eksik var mı? İlla ki bir yerden çıkar bu. Ya da aracı toplarken fark etmediler. Araya doğru düşürdüler. O da zamanla kayışa zarar verdi. Orada dolandı. İyi ki düşmemiş.